Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta 4. bölüm ve yorumlarda diyordunuz ki Minecraft 4 çekin, Minecraft 4 çekin diyordunuz. Arkadaşlar Minecraft 4 çekin diyordunuz. Alın size Minecraft 4 arkadaşlar. Bugün Minecraft 4 arkadaşlar oynuyoruz. Çok fazla çalıştım. Elinde sonunda elmastan eşyalar yaptım. Kaç saat oynadığımı bile bilmiyorum yani arkadaşlar. Bu bölümde evimize çitler yapmıştım ben video dışında. Video içinde, video dışında mı hatırlamıyorum. Ve creeper patlatmıştı hatırlıyorsunuz. Ben buraya doldurayım bir şimdi. Tehlikeye gelmesin burası. Bu arada çok güzel videolar da gelecek daha. Sadece Minecraft gelmeyecek. Takip edin kanalımı. Abone olup like atmayı da unutmayın. O zaman şimdi arkadaşlar şu şeyi kapatalım bir. Kum toplayalım biraz. Orayı kapatalım kumla. Alalım. Elime kılıç çekeceğim. Canavar sesleri geliyor bir yerden çünkü. Onun sesini birazcık kısayım. Şimdi buradan kumumuzu alalım. 16 tane kum. Evet. Şurayı kapatır mı? Kapatır bence. Kumdan şey olsun. Burada. Aynen şöyle. Kapatmaz ya. Kapatmadı aynen. 1-0 aynen. Burası boş kaldı. Boş verin arkadaşlar. Şimdi biz şey yapalım. İyi, bunları nasıl getireceğiz? Acıkmışım ben. Yemek yiyeyim en iyisi. Şunu yiyeyim. Şunu şuraya alayım. Yedim. Tamam. Mis gibi doyduk. Şimdi birazcık tatil yapma zamanı. Denize cumburda patlayacağız. Hii! Allah canım çok gitti birazcık çok. Neyse evimize geri dönelim biz. Arkadaşlar şimdi bunları bizim bugün çiftlik yapmamız gerekiyor. Bir videoyu durduracağım, ben bakacağım. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Buraya arkadaşlar çapalayacağız ama çapamız yok. Ve elmasımız da yok. Arkadaşlar çapamız yok. O yüzden birazcık odun toplayacağız. Şimdi hiç madene inemem zaten arkadaşlar. Bunlar için 1,5-2 saatim vermiştim ben. Aa, ben game mode şey diyeyim arkadaşlar, bir dakika. Şuradan 0 yapacağız. Ben yanlış yaptım. Yanlışlıkla odun gitti ya. Geleyim şöyle. Kıralım. Kır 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 diye. Böyle. Tamam. Güzel oldu. Şurada bir tane odun var. Bunu da alalım. Aldık. Şurada odun var. Ama oduna gereğimiz yok zaten bizim. Aa! Çok şanslıyım, maden buldum. Gerçekten. Çok şanslıyım ve burada kömür. Aa, bir dakika. Çok şanslıyım ya. Ama çok kötü bir madenmiş. Aa! Ya burayı biliyorum. Çık buradan. Çık çık çık. Vallahi ya. Bitlendim elmas falan buldum diye. Kesinlikle elmas bulamayacağız biz ya. Arkadaşlar bulamayacağız.
Ben bir çapa yapayım. Şöyle crafting table'a gideyim. Çubuğum vardır inşallah. Çubuğum yoksa da yaparız. Neredesin? Buradasın. Basamadım ha. Şimdi buradan neler yapabiliriz? Söyle bana. Hayır, odun değil. Çubuk yapacağım. Nerede benim odunum? Bir dakika. Bunları çevir çevir diye. Çevirelim. Şimdi buradan şöyle yapalım. Çubuk çubuk. Tamam, 8 çubuğumuz var. Çapa. Aa, çapamız buradaymış arkadaşlar. Aa, çapa yapmışız biz. Tamam. Tamam. Oldu. Arkadaşlar oldu. Çapamız buradaymış. Buraya suyu bu arada şeyle yaptım. Hileyle Game Mode 1 aldım. Çünkü su, kova falan yapmaya hiç zamanım yok. Bu arada ben 1,5-2 saat çalıştım. Yani emekli bir video bu. Videodan 1,5-2 saat önce çalıştım. Ama videodan önce değil yani, ben eski günlerde 1-2 gün önce çalıştım. Arkadaşlar yani. Daha yeni çalışmadım. Ama bunu şimdi yaptım. Şimdi burada küçük anam. Gel gel. Gel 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 gel. Gelin sizi besleyeyim ben. Tavuk bulduk biz. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Hoppala. Şimdi sırayla. Ye. Ay yanlışlıkla vurdum. Gel gel. Özür dilerim, özür dilerim. Gel. Gel gel. Abi hepinize vereyim ben. Besle besle besle. Sen şimdi de arkada gidiyor. Tohumlarım bana gerek ama. Hadi birazcık daha vereyim yani. Yeter. Bitti. Bak hemen eğdiler suratı bana. O zaman var ya, bakmam size. Çok güzel oldu gerçekten. Burada tarlamız böyle. Evden orayı izleyemiyoruz ama orada cam varsa şura... Ay ya ne oluyor? Cam varsa şuraları kıracağım. Şuraya cam yok yok yaptım. Çok kötü olur. Şuradan şey yapayım. Akşam olacak şimdi. Ok alayım bir tane. Toprak almıştım. Okumun da yayı da var. Bunu da hileyle aldım. Her şeyi hileyle almadım orada. 1,5 saat, 2 saat. Elmas şeyleri aramak için aşağılara indim. Bir kere öldüm. Ama sonra eşyalarım silmek şey silinmiyordu yani. Burada eski evime gideceğim ben. Eski evimi gördüm şurada. Hatırlıyorsanız ikinci bölümde mi neydi? Ev şeyimizi bulmuştuk. 2 mi 3 mü? Aa, çabuk gel. Gel besleyeyim seni. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Arkadaşlar. Aa, burada bir şey var. Çok şanslıyım. Bunlar bir de yumurtlar sabahleyin. Çok şanslıyım. Gelin. Gel. Geliyor musun? Gelmiyormuş. Çok hızlı gitti. Gel gel gel. Gel. Gel.
Kıt kıt kıt. Gel gel. Akşam olacak bak. Hava kararıyor bak. Fark ettim bilmiyorum ama sen fark ettin mi? Sen var ya şey. Hayır çocuklar, siz gelmeyeceksiniz. Ben arkadaşınızı getirmek için yaptım. Onu besledim ben. Gel bir daha besleyeyim. Gel gel. Tamam. Size yok. Arkadaşınız, yine arkadaşınızla tanıştırayım. Ay yumurtlamışlar bile. Gel gel. Gelsin diye yaptım ya. Yok size. Verdim ben size. Arkadaş... Anam! Kaçmayacak ne oğlum? Neden kaçtın? Gel. Öldürecektim de öldürmeyeyim dedim. Gel gel. Buraya gelin. Buraya gelirseniz şey yapmam. Hoppala. Tamam. Ay kapatamadım. Ay çıkıyordu. Ay. Zombiler gelip bunları yer şimdi burada. Bu arada her bir haftada arkadaşlar mesela 6. bölümde keseceğiz, 8. bölümde keseceğiz, 10. bölümde bir tane tavuk keseceğiz. Çünkü çok fazla tavuk oluyor ve içinden inşallah şey çıkar. Çok güzel tavuklar topladık şimdi. Şimdi biraz sonra arkadaşlar bu evi ben video dışında, çünkü video içinde uğraşırsam çok uzun bir video olur. Aa, yanlışlıkla cam kırdım. İnşallah camım vardır. Tamam varmış. İşte bu yüzden ben yedekte tutuyorum. Anladınız mı? İşte bu sıkıntılı durumlar için tutuyorum. Şimdi okçuluk yapma zamanı arkadaşlar. Okçuluk yapacağız şimdi burada. Şey var arkadaşlar. İkinci katını yapmamı istiyorsanız bu video çok like atın abi. Like sayısı söylemiyorum. Sadece çok diyorum. Birazcık bunları avlayalım değil mi? Gel gel. Bak şimdi seni headshot vuracağım. Headshot vurdum. A'ya gereğim yok herhalde. Zombiler. Sizi kılıçla öldüreceğim. Gel gel. Hop. Sen bizim tavukları yiyecektin he? Al sana o zaman. Gelin gelin. Hop. Yanlış yere attım. Okum bitiyor, okum bitiyor. Al. Nasıl ölmezsin? Lan. Ya. Kardeşim başlarım ben böyle şeye. Kürekle geliyor. Ben de seni kürekle döveceğim. Al. Küreğini aldım. Yanlışlıkla yerleri kazıyorum. Senin yüzünden. Çocuğum. Buraları sonra düzeltiriz. Düzelir inşallah. Düzeltemeyiz. Buradan şimdi et alalım. Et aldım. Ha, tekte doyurdu. Çok iyi. Şimdi uyuyalım da bir şuradan gitsin başımızdan. Bu kadar okçuluk yeter çünkü bunların üstüne basmayayım değil mi ben? Bu su geliyor değil mi hepinize? Ateş sesi mi geliyor?
Galiba ateş sesi geliyor arkadaşlar. Bir böyle canavar sesi geliyor gibi hissettim de galiba yok. Gelmiyor öyle bir şey. Biz uyuyalım. <laughs> Uyuyoruz. İş sabah oldu. Uyuduk kalktık. Evimiz de tam güneşin doğuşuna bakıyor ve çok güzel. Arkadaş ikinci katı gerçekten çok iyi yapabilirim. Çok uğraştıracak beni tabii. İkinci kat yapacağım. Şuraya merdiven falan yapmam gerekiyor. Çok arkadaşlar. Yani bu video gerçekten çok emekli olacak. Bir dahaki ve bu video. O yüzden çok fazla like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma. Çünkü arkadaşlar çok emekli bir video yani. Öyle boş geçmiyoruz videoda. Her şeyi yapabiliyoruz. Kılıç da sallayayım. Deriye gerek var mı bilmiyorum. Benim taşım hiç yok. Bu arada yatak nasıl yapılıyordu ya? Ya doğru hatırlıyorsam şöyle yapılıyordu. Bir dakika. Crafting table'a gideyim. Bir tane daha yatak yapacağım. Şöyle. Buradan şöyle yapılıyordu. Bu da şöyle mi yapılıyordu? Aynen doğru bildim. Vay. Vay be. Doğru bildim. Şimdi buradan yatağımızı alalım. Şuraya bir tane yatak koyalım. İki kişilik yatak oldu. Yatak çok uzakta. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz. Sabah öğlen uykusu uyumuyor millet ya. Değil mi? Arkadaşlar. Şurada inek var. Arkadaşlar yani çok fazla bir şey olacak bu. Çok fazla emek sarf eden bir video. Emek çok var yani bu videoda. Şundan et var. Et. 5 tane biftek çıktı. Sığır et diye gözüküyor ama biftek bu pişince. Aa, burada ne var? Oğlum bu mağarayı hep gördüm ben. Hatta ilk bölümde girmiştik buraya. Yok, ikinci bölümde girmiştik. Arkadaşlar ya. İçine kadar girsem bir daha çıkamayacağım. Ben girdim. Ne lan bu? Demirmiş. Tamam. Koyamadım. Koydum. Lan! Su var burada. Vallahi evimi kaybedeceğim şimdi ya. Allah. Ay. Aa! Olamaz. Lav var orada. Elmas bulabiliriz belki. Lav var buralarda. Abi ne olur elmas bulayım ya. Arkadaşlar lava değmesek çok iyi. Şurada bir şey olabilir mi? Gitmeyeyim ben oralara arkadaşlar. Bence boşuna madene inecek. Şurada demir var. Demir toplayayım.
Hem de bir sürü var. Bulabildiğimiz kadar demir toplayalım çünkü zor günde demir bizi kurtaracak arkadaşlar. Evet, buradan çıkması çok zor abi. Ya kaybettim. Lan. Şuradan mı çıkılıyordu? Arkadaşlar bir dakika. Oğlum yolumu kaybettim. Tamam. Şurası galiba. Hop. Abi. Bu ne lan? Bir şey değilmiş oğlum. Oğlum ya. Arkadaşlar şöyle çıkacağız. Ya. Gıcık mısın? Tamam. Evet, yukarısı gözüktü. Buradan yukarı çıkamayacağım için Game Mode 1 alacağım. Sonra da videoyu bitiririz. Ay. Şöyle. Ya buradan mıydı? Yok, buradan değildi. Buradan değildi. Geri yanlış ya. Buradan mıydı? Oğlum ben vallahi uğraşamam. O yüzden şöyle yapacağım. Bu ne ya? Arkadaşlar kırmam gerekiyor. Nereye çıktım ben? Neresi burası? Toprak var. Yes. Gün ışığı. Yes. Evimi bulmam gerekiyor. Evim nerede lan? Ha, şurada. Uf. Arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar bu bir dakika yemek yiyeyim. Arama yemek girdi. Yemek yemem gerekiyor şu an açım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Daha çok Minecraft videoları istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın kanalıma. Eğer başka videolar istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.